Değerli arkadaşlar, herkese merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Önemli gelişmelerle bir kez daha karşınızdayız. Suriye'de dengeler değişiyor, söylemler değişiyor, vaatler belki değişiyor diyebiliriz. Neden? Çünkü Tom Barrack'tan bir açıklama var arkadaşlar. Tom Barrack'ın açıklamasını sizlere aktaracağım ama son dönemdeki açıklamalarla tutarsız bir açıklama ve ondan bir önceki açıklamalarla da benzer bir açıklama geldi. Bildiğiniz üzere Tom Barrack Suriye özel temsilcisi olarak atandığı zaman yapmış olduğu açıklamalarla sıkça gündeme gelmişti. Daha sonra söylemlerini biraz daha yumuşattı ve belki de federatif bir yapı da düşünülebilir şeklinde açıklamalar yapmıştı. Ama bugün gelinen noktada yine farklı bir yöntem, farklı bir politika izlediğini A B D'nin görebiliyoruz. Tom Barrack yapmış olduğu açıklamada merkezi olmayan yönetim modelleri bölgede başarılı olmadı dedi. Dolayısıyla Suriye için de böyle bir durum söz konusu olamaz gibi ifadeler kullandı. Donald Trump döneminin Suriye özel temsilcisi olan Barrack, Katar'da düzenlenen Doha Forumu'nda Rudaw Ajansı'na konuşarak Orta Doğu'nun siyasal geleceğine ilişkin dikkat çekici değerlendirmelerde bulundu. Barrack, A B D'nin uzun yıllardır bölgede teşvik ettiği Ademi merkeziyetçilik, yerinden yönetim, federalizm modellerinin işlemediğini savundu. Barrack özellikle Irak örneğine atıfta bulunarak A B D'nin işgal sonrası kurduğu sistemin beklenen istikrarı sağlamadığını söyledi. Irak'a bakın, üç trilyon dolar harcadık. Yüz binlerce insan hayatını kaybetti ve sonuç büyük bir hayal kırıklığı oldu. Bugün Irak'ta uygulanan merkezi olmayan sistem bizzat kendisi sorun üretir hale geldi dedi. Eleştirilerini Orta Doğu ile sınırlandırmayan Barrack, Batı'nın Balkanlar politikasını da hatalı buldu. Balkanlarda ne olduğuna bakın. Bölgeyi yedi farklı ülkeye böldük ve ortaya çıkan manzara tam anlamıyla bir kaos diyerek parçalı yönetim modellerinin istikrarsızlık yarattığını söyledi. Lübnan ve Libya örneklerini de verdi ve çözümü ise bölge halkı bulmalıdır dedi. Doğru yönetimin biçiminin ne olduğunu ben de bilmiyorum ama bildiğim bir şey var. Buna dış güçler dahil bu bölgenin kendisini, kendisi halklar, aşiretler ve kültürel kültürler karar vermelidir dedi. Tek doğru yol bu olacaktır ifadelerini kullandı ve bir kez daha aslında Suriye ile ilgili Ademi merkeziyetçilik, federalizm, işte özerklizm, artık adına her ne derseniz deyin arkadaşlar. Bu duruma A B D'nin politikalarının aslında çok da sıcak bakmadığı Tom Barrack'ın açıklamalarından bence anlaşılıyor. Ama gelinen noktada bu entegrasyon nasıl tamamlanacak, nasıl bir formül bulunacak, orası da ayrı bir muamma konusu. Çünkü bu açıklamalar bize şunu söylüyor: ortada bir kriz var.
Ve bu kriz hala çözülmüş değil. Hala bir formül bulunmuş değil. Belki birçok ülke masada hepsi kafa kafaya verdi ama burayla ilgili formül bulunabilmiş değil hala. Özerk yönetimin açıklamaları var. Ee, Suriye'nin kuzeydoğusu, e, kuzeydoğu kanadından yapılan açıklamalar e, var. Bir kez daha aslında e, görüşmelerin tıkandığı vurgulandı yapılan açıklamalarda. Şu ifadeler kullanılıyor arkadaşlar. Bu durum Şam'ın anlaşmayı uygulama konusundaki ciddiyetsizliğini gösteriyor diyor. Yani e, görüşmeleri durdurduğu, henüz herhangi bir randevu vermediği ve randevu talep etmediği e, ciddiyetsizliğini gösteriyor dedi. Yıl sonu için belirlenen uygulama takviminin yaklaşmasına rağmen ilerlemenin neredeyse durduğunu kaydeden İbrahim, biliyorsunuz ki yıl sonuna kadar işaret edilmişti bu entegrasyonun tamamlanması için. Sahadaki durum Şam'ın ne taahhütlerine bağlı olduğunu ne de işbirliği yaptığını gösteriyor ifadelerini kullandı. Özerk yönetimin müzakerelerde esneklik gösterdiğini vurgulayan sözcü, askeri dosyanın takvimde son maddede yer almasına rağmen Şam'ın talebi üzerine öncelikli olarak ele alındığını ve çoğu konuda uzlaşı sağlandığını söyledi ve gelecek görüşmelere ilişkin olarak da heyetimiz her zaman hazır, görüşmelerin sürmesi için Şam'ın tarih belirlemesi, belirlemesini bekliyoruz dedi ve on Mart anlaşmasına bir kez daha aslında vurgu yapıldı ama henüz bu konuyla ilgili bir ilerleme kaydedilmiş durumda değil. Her iki taraf için de bunu söylüyorum ve Suriye'de özellikle son gelişmelere baktığınız zaman bölge bölge yer yer S D G ile Şam güçleri arasında çatışmaların yaşandığını da görebiliyoruz. M H P'li Yıldız'dan süreç değerlendirmesi var arkadaşlar. Süreç ertelenmeyecek bir devlet meselesidir dedi. M H P'li Fetih Yıldız, Türkiye'nin toplumsal dinamizmi, devlet kapasitesi, bölgesel etkisi ve tarihsel birikimi büyük ve kutlu bir kaynaktır. Devlet aklının sorunlara çözüm üretme, milletimiz hayrına dönüştürme, tehditleri bertaraf etme gücünü emperyalist odaklar engelleyemez. Terörsüz Türkiye hedefi üzerinde boş boğazlık yapılamayacak, polemiklere kapalı, ertelenmeyecek bir devlet meselesidir ifadelerini kullandı. Vallahi M H P'li Fetih Yıldız'a bu konuda katılıyorum. Bu artık ertelenecek bir mevzu olmaktan çıktı. Ee, bu işte buzdolabına kaldırıyoruz, rafa kaldırıyoruz. Eski söylemlerden aslında biraz da dem vuruyorum. E, gelinen noktada bir şeyler dayatma, muhalefet tarafından iktidara illaki böyle olacak meselesini bence tamamen geçmiş bir durumda ve bir şekilde bu sürecin sonuca ulaştırılması gerektiği de e, vurgulanması bence takdire şayan bir durum ve şu anda zaten sadece M H P değil ve Bence bütün partiler en azından böyle ilerliyor ya da partilerin bir kısmı ana aktörler diyelim. Cumhuriyet Halk Partisi'nde çünkü durum biraz daha değişmiş durumda. Yani biraz daha kafa bir gidiyor bir geliyor. Kafa bir gidiyor bir geliyor. Acaba işte tam mı destek versek, yarım mı, kısmi mi, e, ne yapsak diye düşünüyorlar. Orası apayrı bir konu. Cumhuriyet Halk Partisi'nin zaten e, karar vermesi gerektiğini her fırsatta vurguluyorum. Kararsızlıktan zaten Cumhuriyet Halk Partisi bir yere varamıyor. En azından ben öyle düşünüyorum. Tuncer Bakırhan'ın da açıklamaları var süreçle alakalı yine. Şu ifadeleri kullanıyor. Barışın kalıcı olması için somut adımlar atılması gerekiyor dedi. Bugün Öcalan'ın barış ve demokratik toplum çağrısının sömürünün savaşın arttığı bir dönemde çok önemlidir. Çağrı tüm bölge için önemli bir adımdır. Burada demokratik toplum inşasını gerçekleştirmenin sancılı olduğunu biliyoruz. Ancak bunun için mücadele edeceğiz. Barışın kalıcı olması için somut adımlar atılmalı ve Öcalan'ın pozisyonunun önemli bir yerde olduğu görülmeli ifadeleri kullanıldı ve bir kez daha aslında Öcalan'ın çözümü üç temel ayak üstündedir. Demokratik toplum, barış ve demokratik entegrasyon ifadelerini kullandı. Tuncer Bakırhan da süreçle ilgili vurguladığı nokta bir an önce adımların atılması gerektiği. O da muhtemelen komisyon artık bu rapor konusunda sona gelecek e, ve gelinen noktada Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bu rapor görüşülecek. Artık infaz düzenlemesi mi, işte yasa düzenlemesi mi, adını artık her ne derseniz deyin, yasa tasarısı mı, ne olacak bilmiyoruz ama bunu da bu süreci de yakından takip edip bu adımların özellikle atıldıktan sonra sürecin bir ivme kazandığını ve sürecin bence tamamlanma noktasına doğru gideceğini de görebileceğiz diye düşünüyorum. En azından temennimiz bu yönde e, diyelim arkadaşlar. Evet, günün gelişmeleri bu şekildeydi. Gelişmeler oldukça sizlere aktarmaya devam ediyoruz. Sizler de videolarımızı, canlı yayınlarımızı kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini mutlaka tümü olarak işaretlemeyi ve son olarak bu videoyu beğenmeyi lütfen ihmal etmeyin. Videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda veya canlı yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.